Merhaba arkadaşlar. Şimdi uzun soluklu bir öğretici serisine giriyoruz. Böyle farklı karakterleri oynayacağım her videoda. Ama fazla konuşmayacağım. Şimdi ben az önce V R oynadım. Kaydı sildim yanlışlıkla. Tekrar <laughs> bayılıyorum ya. Ay ay ben. Ya güzel kardeşim. Az önce de üç bit yapıyorduk ya. Git ulan git git. Git. Heh, git git. Git gelme bir daha ya. Git başka yerde oyna kardeşim. Burası senin koridorun değil. Ya havle.
Düşüyorum artık, tut beni.
Uğraşacağız böyle oyuncularla da uğraşacağız. Ne yapacaksın?
Dünya yut beni.
Uğraşacağız.
Süzüyordu Tanrım, dur dedi.
Alt koridora mı falan mı gitsem acaba? Ya oğlum nasıl oyuncularsınız siz ya?
Dünya yut beni.
Gerçekten.
Düşüyorum artık, tut beni.
Ay.
Dünya yut beni.
Ya minyonlara vur ama.
Süzüyordu Tanrım, dur dedi.
Bir tane düz vuruş atma ya. Bir tane düz vuruş atma o adama, minyonlara vur.
Dünya yut beni. Geceleri gündüze kattım.
Öyle orada ezik gibi. Gram da umurumda değilsin.
Dualarım duyulmadı Tanrım. Etmedi bana hiç yardım. Sönmedi ki bir kere içimdeki yangın. Bu nasıl bir yangın? Sana neden inandım? Gözlerimin içine bakıp yalan attın. Özleminle tutuşup yine alev aldın. Uzaklaştın ben dön dedikçe. Kayboldum sen görmedikçe. Mahvoldum sen söyleyince. Yattım kalbinin gölgesinde. Gördüm kendimi gözlerinde.
Vur oğlum. Vur oluşum.
Verdiğin sözler hep ezberimde. Ruhum nefesim ellerinde.
Sonunda.
Korkuyorum sen seslenince.
Onca günah kaç para lan? Açık ol sakın ola saçmalama. Her derde bir kafiye ekleyerek kapatıyor damarımı kanayan yaralar.
Biraz daha böyle yaptığım hareketlere odaklanın arkadaşlar.
Hatıralar söylenmez kötü hatıralar.
Sakin.
Karabasan oluyor her geceme.
Tek oynayabilirsem tabii koridorumu daha tatlı olacak her şey.
Bu nedenle bu bünyeye dinmeyecek kadar ağrı yapar. Ne kadar ahım var, söyle ne kadar ahım var. İçimi kemirir arsızlar, çıkarı olana sadıklar. Gelecek kaygım var, susarım dururum saygımdan. Harlıyorum şu içimdeki yangını, yine de sükutum altından.
Düşüyorum artık, tut beni. Dünya yut beni. Süzüyordu Tanrım, dur dedi.
Selam nasıl? Kaybol kardeşim artık şu midden ya. Sıktın ama ya.
Dünya yut beni. Düşüyorum artık, tut beni. Dünya yut beni. Süzüyordu Tanrım, dur dedi.
Step back kardeşim.
Dünya yut beni.
Hasar testi. Şuradan şunu bir alayım. Oğlum benim hareketim.
Ne korkak oyuncusun ya. Yat aşağı. Base atmayacağım bu arada ya. Daha oynarım.
Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin, peki ya sonra? Yıldızlar bizim için yağıyor, düşmekten korkma. Tutarım seni, kanatlarım var günahlarımdan. Korkma, atla uçurumdan. Heartbreaker, yeah.
Mavi alabilir miyim acaba ya?
Heartbreaker, yeah. Anlatma masal. Caddeler aynı mı değil, sanılar aynı mı değil? Korkular ayna gibi dökülür bardalin, dökülür bardalin.
Ah be kardeşim be.
Artık kimse miyiz? Kaybolmuş hislerimiz. İhtiyacım olan bu değil. Kimse yok, hala yok bil. İlaçlar sanki sihir. Böyle olsun istemedim ama mecbur gibiyim.
Ulti koyacak adam şimdi. <laughs>
Seni tanıyamıyorum hiç. Önceden bir kalbe sahiptin. Bu gece ölebilirim. Tutmadı Tanrı hiç sözlerini. Bir süre daha kal, inan bana değilim kendimde.
Okey. Beğen, beğeniyorum ya bu Delicious oyuncuları.
Bir sebebi yok, bir çıkışım yok. Caddeler peş peşe geldiğinde. Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin, peki ya sonra?
Galiba skill'lerim cooldown'daydı ya. Ölmeye de bilirdim de.
Yıldızlar bizim için yağıyor, düşmekten korkma. Tutarım seni, kanatlarım var günahlarımdan. Korkma, atla uçurumdan.
Mid'den bitirebilir miyim acaba, onu merak ediyorum.
Heartbreaker, yeah.
Zaten karakterin olayı bu, hani skill'leri arda arda atıyorum bam bam. Ya tek hedeflere karşı güçlü. Kasınca da güçlü de işte kasmak önemli biraz.
Anlatma masal. Savaştım korkularla, karanlık kuytularda. Anlatsam anlamazlar, ne korkunç yalanlar var. Aralanır kapılar, intihar boşluğuna. Tanrı konuşur o an, acıların son bulacağı.
Ya kardeşim.
İnanmayı denemedin hiç.
Şu Grak'ı da her maç alıyorlar, yumruğu koyasım geliyor ya telefona.
Kaderim ayna gibi bulunur yeni yol, çaba sarf edelim.
Oğlum bu karakter bir beş oynuyor ve tek atıyor bana bak.
Cenneti solmayan bir tanrı gibiyim, ellerini tuttuğum ben değilim bil. Hiç kimse sana ben gibi bakmaz.
Ben de atıyorum da yani. Ben dokuza sıfır oynuyorum.
Uçtun diyelim, göklere değdin, peki ya sonra?
sekize bir oynuyorum yani.
Yıldızlar bizim için yağıyor, düşmekten korkma. Tutarım seni, kanatlarım var günahlarımdan. Korkma, atla uçurumdan.
Heartbreaker, yeah, heart batmamasa heartbreaker.
Kara çocuk S S düetler yerinde. Yarına çıkar mıyım o benim elimde.
Sen <laughs> aynen kardeşim benim.
Reçkol in the flex eski iştenimde. Evet trend taşıyorum hiç cebimde.
Damağımda kaldı bu et bolop. Yaz arkada kaldı bu yeni snowboard. Markada Burton, hacım no scope. Yetiş dedim Newton, gözüm osmor.
En az iki ay işim lirikal. Ah, Reçkol level up. Elim double cup, fazlası da var. Olacağız tabi hal.
Uf, kule çok vuruyor ya.
Kafamıza denk sürttüğüne belesek.
Bak yedi hasar, bak kule iki buçuk K vurmuş, adam vuramamış bile ya.
Yeah, eğer istediysek ses gibi mazı pek.
Kule üzüyor bizi. Kule üzüyor.
Kolum abi bebek gibi no face.
Ay ay.
Havalı face, iki paketli the lace. Söyle gundi şişeler ödeme pes. Yine danslar yine bedel yeni Benz. Konum abi göndermeden bilemeyiz. Yine tam taste tadımladım enfes. Sokak off face, the boy multiplay. Deney yanıl day olabilir bir deney.
Bunu görebilmek için denedim şans. Yeni tarz, şimdi ise işlerimizi hep rast. Medikal, Medikal. Dolu cepler derimi ihtedaki mas.
Karaktere tek atabiliyor muyum ben?
Selam aleyküm. Gözleri Toronto imparator. Parolunu seksende para bol. S S'te tombola bir baron ol ya da bir barakon. Almaz sandın karakol. Bu konuda Fransız İspanyol.
Atamıyorum ama kesebiliyorum.
Türk Liga Karala ve Interpol. Girdiğim havaları gönderin babalara, cepleri boşaltsın İstanbul. Erkeğin diyeni bir erketi drive by. Gözlerim mühendise döndü dumandan. Çantalı we içinde de Nike var Bumblebee. Döndü silahlar kor ateşi döndürüp söndür bye bye. Bugün işte üstüme evde I love you nine nine my my nine.
Bak skill'lerim yokken geliyorsun, sinirlendiriyorsun beni bebeğim.
Bir diğer line olsa super line.
Aleyküm selam, sorup dururlar diyorum tamam ben yine beni bulurlar. Konum soran çok bulunur her yol özlü trap boy. Dedim bir ay yok yine soran çok. Peros Blancos. Cep, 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 cebimde taşıyorum iki silah. Cüzdanım dolu ve kapım lila. İster hep Özlüce'den bir villa. İstesin alamaz bile bir dal. Atacağım kaç sen bacadan gir. Yapılan maç bile buna dahil. Alacağım risk ama kazanan bizden. Denemezsem diyor bana narsist. İş vermem bak Peros Blancos.
Ay ay.
İsim değil diyor açıkta piyango.
Dönmüyor ya. Skill dönmüyor ya. Of.
İsteyip durma bak sana tamam yok.
Oğlum takım niye toplanmıyor? Şu oyunu koşup bitirebiliriz şu anda.
Rejok Türkiye döner sağdan sol.
Yoruyor bu oyuncular beni ya. Harbi diyorum. Bu oyuncular. Of. Yoruyor beni. Aynı ma- aynı aynı maçı ilk kere oynuyorum ben şu an. Aynı maçı harbi diyorum. Geçen maçın hiçbir farkı yok yani şu anda. Gene böyle oynuyordum. Sinirlendim yani biraz.
Ne yapıyorsa yapsın ben midden koşup bitireceğim ya. Vallahi gram da uğraşamam. Hadi kardeşim hadi uğraştırma sen de beni. Skill'lerimi atıyorum sonra ölüyorum. Hatta oraya gitmem gerek, gerek yok bak. Çar tabi. <laughs> Biraz. Tamam aldık bunu. Başka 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 başka. Vur buna da. Vur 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 vur. Dönüyor ulti, merak etme kardeşim. Kes kes kes. Hepsini kes. Yarın yokmuş gibi vur kuleye sonra. Ee, ne oldu kardeşim? Neredesiniz kardeşim? Ay, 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 bu kadar basit ya. Vallahi uğraştırıyorlar beni. Bak skill'lerim yok, giriyor kesiyorlar. Sinirleniyorum arkadaşlar. Öyle olmasa da M V P'mize bakalım keyfimize. Diğer maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hızlı hızlı öğretici bir şek-, öğretici bir şekilde. Playmaker misal. Rütbeli maç tamamla ne, ne veriyorsun bana anlamadım. Böyle bir maçtı bu da arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, tekrardan görüşürüz. Bay bay. İyi eğlenceler.